Biz e, belli yorumları, belli bilgileri, belli e, düşünceleri paylaşırken bütünün belli kısımları ya da belirlenmiş çizgiler üzerinden, e, bölünmüş kısımları üzerinden yorumları yapabiliyoruz. Bütünden bahsettiğim ne mesela ülkemiz için söyleyeyim. E, farkındalıkları e, oturtmamız ve acaba bu resmi gerçekten ne kadar büyüğü görmemiz için bu bilgiyi vereceğim. E, on sekiz milyon öğrencimizin olduğu bir sistemin içerisindeyiz. Bu birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan çok daha büyük bir rakam.
Evet, evet.
Ee, şu an itibariyle Milli Eğitim'de altmış yedi bin e, küsür okulumuz bulunuyor. bir milyon yüz bin e, öğretmenimiz var. Şimdi ve bölgeler, e, bölge bölge, kent, kasaba, köy, taşımalı eğitim, dezavantajlar. Yani o kadar aslına bakarsan yönetimi zor olan bir süreç içerisinde bir şeyleri iyi yapmaya çalışıyoruz ki dolayısıyla o bütünün gerçekten faydasına olabilecek her türlü düşünce, her türlü fikir mutlaka ve mutlaka, ben kırmızı kalemimi göstermiş oldum böylelikle, bir <laughs> kenara not alınmalı. Şimdi burada çok haklı bir soru. Yani bu nitelikli eğitimle, nitelikli okulda ve şu anda bu ben Türkiye'den örnek verdim ama bugün biraz araştırma yaptım. Bütün dünya bu sorunun peşinde zaten koşuyor.